Aldım bir. Aldım bir. Hemen dön arkana tor attım. Bas al videoyu buraya. Anasını siktiğim oraya. Hem birli. Tek aldım. Hemen dön benim arkama tor attım. Bas. Hem birliğe vur, birebir, birebir. Kalkanlı çık geri, kalkanlı çık geri aldım onu. Hemen gel benim kafama. Birli, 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 birebir oyna. Hemen bekle kapanışı. Tor attım. Bas. Hemen solda L, R, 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 dön. Süperi geldi, Malisi geldi. Vur orospu evladını. En arkadaki dön Breviyart, Parazit Malis. Aldım onu. Breviyart'tan çıkma. Çıkma. Attım yatak kırma. Hemen atlas bana parti başkanı. Birli, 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 Parazit Malis. Vur. Vur. En öndeki mage koş Malis. Birli vur git gel. Git. Git. Sağdakilere de dön. Sağdakilere de dön. Dön at bana destor attım. Bas kafama. Bas kafama attım yatak kırma. Hemen soldaki birli koş. Parazit Malisi. Kalkanı çıkaracak, silah giyecek, tek at. Hemen dön sağdakine sonra sirgajın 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 vur. Vur vur geldim ben de bu. Hemen dön sollu tor attım. Bas. Hemen soldaki birli ondan sonra sirgajın vur. Parazit Malis'te. Bırakma.
Sen almış.
Aldım bir on. Hemen bekle kafanı tor attım. Bas. Çıkma. Hemen soldaki parti başkanı dön parazit Malis'te. Çıkma çıkma çıkma. Hemen dön sağındakine birli sirgajın sirgajın vur. Çektim araları. Sirgajına vur hemen o le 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 dön.
Sonra gerideyim kanka.
Anasını götünden siktimin çocuğu.